Sökülen ağaçların yerine fidan dikip protesto ettiler. Yırca'daki zeytin ağaçlarının üzerindeki mahsul bile toplanmadan sökülmesine en anlamlı tepkilerden biri çevre ve ziraat mühendislerinden geldi.
Şey yaparsak ondan sonra
Yırca'da katledilen altı bin zeytin ağacına karşılık köylü on altı bin fidan dikmek için kolları sıvadı. Çevre ve ziraat mühendisleri Yırca'da üçüncü termik santral yapılması için altı bin zeytin ağacının kesilmesini protesto etti. Sökülen ağaçların yerine üç yüz zeytin fidanı dikilerek köylülere destek oldular.
Vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Türkiye'ye.
Ve Türkiye'nin her yerinde yaşanan bu çevre hukuksuzluklarına bir an önce mahkemeler dur demelidir. Kolluk güçleri halkın üzerine, köylülerin üzerine değil, bu hataları yapan insanların üzerine gitmelidir.
ÇED raporuna göre ağaç kesimi yapılacağına dair bilgi olmadan zorbalıkla altı bin zeytin ağacının katledilmesini asla unutmayacağız diyen köylüler fidanlarını buruk bir sevinçle dikti.
Hakkımızdan geldiler, yindiler bize. Ta son gün artık son gozunu oynadı şirket. Bütün zeytinleri devirdi gitti. Ama biz yılmayacağız. Bu zeytinleri tekrar dikiyoruz. Başladık. Bu bütün çevreden gelen arkadaşlarımız, misafirlerimiz sağ olsun bize yardımcı oldular.
Mahkemenin yürütmenin durdurulması konusunda oy birliğiyle aldığı gerekçeli karar da taraflara ulaştırıldı. Danıştay'ın aldığı bu kararla itiraz yolu da kapanmış oldu. Köylüler bu haberle buruk bir sevinç yaşadı.
Onlar kesti bizim altı bin zeytinimizi ama biz on altı bin dikeriz. Bizler görmezsek torunlarımız görür.